Merhaba arkadaşlar, SMARTİKS yazılım hisse analizi için karşınızdayım. Daha önce analizini yaptığım bir hisse 4 Aralık 2023 tarihinde şu bölgede analizini yapmışım arkadaşlar. Kilit rakam destek bölgesi olarak 26.96'yı söylemişim. Buradan nokta atışı zaten dönmüş. Kanal, çizdiğim kanal gayet güzel çalışmış. Kanaldan tepkisini aldıktan sonra güzel bir çanak yapmış. Verdiğim değil de gidebileceği ilk hedef 41.38'di. Gelmiş. Üstünde kapanışlarla 52 hedefini göstermişiz. Formasyon hedefidir büyük ihtimalle. 52 seviyesinde aldığını, daha fazlasını aldığını 70 kaça çıkmış bakalım. 72.35'e kadar çıktığını, yani neredeyse 3 katı fiyat çıktığını görüyoruz. Şimdi analizimizi tamamen temizleyip yeni güncel bir analiz yapalım. Şimdi günümüze geldiğimizde fiyat yine 26.66'lara kadar inmiş. Haftalık grafikli bir genel görüntüsüne bakalım. Evet, bu bölge güzel bir bölge. Burası kırıldıktan sonra güzel bir fincan kulpla yukarı veriyor haftalıkta. Güzel impulslarını, correction'larını yaparak çıkıyor ama en son şuradaki desteği kırıp trendini aşağı yönlü değiştiriyor. Hemen şuradaki bölgeyi göstermek istiyorum. Burası oldukça önemli bir rakammış. Buranın altında haftalık kapanış şu bölgede yapmış mı? Bakalım. Mıknatısı kapatalım. Evet. Evet, haftalık kapanış bu bölgede yaptıktan sonra yukarı toparlanmayı denemiş ama tekrar satış yemiş. Sonra aşağı impulslar yapmaya başlamış. Şimdi geldiği bölgede tabii ki bu rakam bize bir direnç görevi görmeye başlamış ama şöyle daha net analiz yapacak olursak bir kere burada bir formasyon görünüyor. Ters omuz baş omuz formasyonu görünüyor ama henüz aktif değil arkadaşlar. Henüz aktif olmamış. Aktif nerede olur? Hemen çizeceğim. Şöyle net bir şekilde çizecek olursak.
Yani şu görüntü bu şekilde. Şu bölge önemli. Henüz kırılım yok. Ve aynı zamanda buradaki direnç bölgesi oldukça önemli. Hemen buraya fiyat etiketimizi atalım. Zaten bu bölgenin üstünde kapanışlarla ters omuz baş omuz formasyonunda aktif olacaktır. Hemen olursa eğer bu formasyon nereye hedeflemek isteyebilir? Hemen bakalım yatırım tavsiyesi olmadan. Şimdi kırılım buralarda gelirse formasyon hedefi 38.78. Bakın aynı zamanda burası daha önceden destek olup sonrasında direnç görevi gören şu bölgede bir seviyeye denk geliyor. Oldukça önemli bir seviye burası. Yükselişlerde burası bizim için önemli bir direnç görevi görecek. Hemen buraya ben fiyat etiketi atıyorum. Sadece direnç kanalı değil, aynı zamanda formasyon hedefi olarak karşımıza çıkıyor bu rakam. 39.32 seviyesi arkadaşlar. Bunu kaldıralım. Şimdi genel görüntüye baktığımda şöyle bir kırılım da geldiğini görüyoruz. Nedir bu? Güzel bir alçalan takoz formasyonu. Kırılmış. Kırıldıktan sonra ters omuz baş omuz formasyonu oluşturuyor. Henüz aktif değil. 29.32 oldukça kritik şu an görünüyor. Burada bir direncimiz var. Yükselişlerde takip edilmesi gereken. Hemen buraya da fiyat etiketini atalım. 37.46. Şöyle yapalım. Yani alçalan takozun kırılması, kırıldıktan sonra ters omuz baş omuz formasyonu oluşturuyor olması güzel bir görüntü. Ama 29.32 üstünde kapanışların gelmesi de gerekiyor. Yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Teknik anlamda görüntüsü güzel görünüyor. Burada bir destek bölgemiz var. Hemen haftalıktaki desteklerimizi de işaretleyelim. Düşüşlerde takip etmemiz gereken destek olarak 23.76 ve en dipteki bu seviye oldukça kritik öneme sahip. Burayı da işaretlemek zorundayız. Hemen işaretliyorum. 21.52. Güzel bir dönüş gerçekleştirmeye çalışıyor. Ama en son düşüş impulslarını getiren buradaki direnç, mesela bakın burada da direnç var. Bu dirençler henüz yukarı kırılmamış. 29.32 üstünde Bana en son düşüş hareketini, düşüş impulsunu getiren tepe burası arkadaşlar. Buranın kırılması, hatta burayı mor yapayım önemini göstermek açısından. Buranın üstünde kapanışlarda oldukça güzel olur. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Lütfen yatırım kararlarınızı kendiniz alın. Evet, önemli seviyelerimiz bu şekilde. Pozitif bir görüntü var. Ama dediğim kritik rakamlar mutlaka takip edilmeli. Uzun vadede tabii ki tepedeki dirençlerimiz var. O zamana kadar zaten bir güncelleme yaparız. Şu an önümüzdeki en önemli seviyeler bu şekilde görünüyor. Kanala desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone olmadan %60 üstü bir kesim izleme yapıyor videoları. Lütfen abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Hoşça kalın.